Merhabalar. Hızlı Coğrafya'ya hoş geldiniz. Bu dersimizde ulaşım hatlarını inceleyeceğiz. Ulaşım hattı deyince aklınıza deniz yolu, karayolu, demir yolu geliyor olabilir. Fakat ulaşım yolları bunlarla sınırlı değildir. Boru hatları, internet hattı, haberleşme hatları da dahildir. Şimdi ulaşım hatlarını etkileyen doğal faktörleri inceleyelim. Coğrafi konum. Türkiye'nin coğrafi konumu ulaşımı olumlu etkilemiştir. Avrupa, Asya ve Afrika kıtalarını birbirine bağlayan bir köprüdür ülkemiz. Karayolundan boru hatlarına kadar birçok ulaşımı sağlar ülkemiz. Yer şekilleri. Türkiye'nin dağları ulaşımı zorlaştırmıştır. Özellikle Karadeniz ve Akdeniz'den iç kesimlere ulaşım zordur. Bu yüzden ulaşım yollarımız doğu ve batı yönlü, sağlı sollu uzanmaktadır. Şimdi sayacağım yerleri iyi bilin. Ergene, Marmara Bölgesi, İç Anadolu, Güneydoğu Anadolu, Ege Bölgesi gibi düz yerlerde ulaşım gelişmiştir. Yıldız Dağları, Sinop, Doğu Karadeniz, Sivas, Muğla Menteşe, Antalya Toroslar gibi yerlerde dağlar ve engebeli araziler çok olduğundan ulaşım gelişmemiştir. Yol yapım maliyeti de çok fazladır. İklim. Kar yağışlı iklim özellikle Doğu Anadolu'da ulaşımı durdurur. Sisli havada görüş mesafesini azalttığından ulaşımı olumsuz etkiler. Şimdi en önemli kısma geldik. Ulaşım türleri. Karayoluyla başlayalım. Yük ve yolcu taşımacılığının en çok kullanıldığı ulaşım türüdür. Avrupa'dan Asya'ya uzanan yollara sahiptir ülkemiz. Ülkemizin dağlık olması da birçok tünel geçitleri yapılmasını sağlamıştır. Bu önemli geçitleri bilelim. Zigana geçidi Trabzon'u Gümüşhane'ye bağlar. Çubuk geçidi Antalya'yı Göller yöresine, Sertavul Mersin'i İç Anadolu'ya, Gülek Adana'yı İç Anadolu'ya bağlar. Belen ise İskenderun'u Hatay'a bağlayan bir geçittir. Demiryolu karayolundan ucuzdur. Daha güvenlidir. Çok yük taşır. Maliyeti de azdır. Karadeniz, Çanakkale, Bursa, Muğla, Antalya ve Hakkari'de demiryolu yoktur. Deniz yolu en ucuz ulaşımdır. Çünkü yol bakımı yok, gideri yok. Ayrıca bir gemi diğer ulaşım yollarına göre çok daha fazla yük taşır. Limanların en geliştiği yerleri unutmayın. Çok önemlidir. İstanbul Limanı, İzmir Limanı, Mersin Limanı, Trabzon Limanı ve Antalya Limanı.
Hava yolu en hızlı ulaşım türüdür. 1980'lerden sonra çok gelişmiştir. İstanbul Havalimanı çok önemlidir. Birçok ağı birbirine bağlayan bir köprü olmuştur. En önemli ve en güzel ulaşım türüne geldik. Boru hatları. Üniversite sınavlarında buradan mutlaka soru geliyor. Şimdi çok iyi dinleyin. Ülkemiz dışarıdan aldığı veya kendi çıkardığı kaynakları ulaştırmak zorundadır. Bunun için boru hatlarını kullanır. Petrol hatlarımızdan en önemlileri Bakü, Tiflis-Ceyhan hattı olan BTC'dir. Kerkük ve Yumurtalık hattı Adana-Ceyhan, Irak arasındadır. Doğal gaz boru hatlarımız da önemlidir. TANAP, Azerbaycan'a kadar uzanır. Bakü, Tiflis, Erzurum hattı da Hazar Denizi'nden Erzurum'a gelir. Mavi akım, Türk akım, Karadeniz'in altından geçen boru hatlarıdır. Ülkemiz ulaşım konusunda çok gelişmiş bir konumdadır. Gelişmeye de devam etmektedir. Bu dersimizin sonuna geldik. Hızlı Coğrafya çok hızlı geldiyse aklınıza takılanları yorumlara yazabilirsiniz. Kanala abone olun ve dersleri kaçırmayın. Görüşmek üzere.